Herkese merhabalar. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde 6. haftayı geride bıraktık. Bu programımızda ilgili karşılaşmaların sonuçlarını, öne çıkan isimleri ve önümüzdeki haftaki karşılaşmalarını konuşacağız. Tabii öncelikle başlamadan Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulübü oyuncusu Darren Russell'a geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Kendisi bir sakatlık geçirdi Beşiktaş maçının son dakikalarında ve yaklaşık 2,5 ay oyunda olmayacağı öngörülüyor. O yüzden şimdiden kendisine tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi dileyelim. Haftaya genel olarak baktığımızda da ligde galibiyeti olmayan tek takım olan Yukatel Merkezefendi Belediyesi Basketbol'un bu hafta haftanın kapanış maçında Aliağa Petkimspor'u 63-61 ile geçerek galibiyet aldığını gördük ve şu an itibariyle ligde galibiyet almayan takım kalmadı. Haftanın açılış karşılaşmasında Çağdaş Bodrumspor evinde Onvo Büyükçekmece Basketbol'u ağırladı. Uzatmaya giden karşılaşmanın sonucunda Çağdaş Bodrumspor maçı 83-79'da geçmeyi bildi. Normal sürenin son saniyelerinde Alex Perez'in elinde kalan topun kaçmasıyla maç uzatmaya kalmıştı. Ki baktığımızda Alex Perez'in kötü gününde olduğunu da aslında söyleyebiliriz. 9'da 2 genel şut yüzdesi var. 5'te 1 ise üçlüğü var. Kendi Gray'de de 6'da 0'lık bir üçlük performansı ve karşılaşma bu gidişatın sonunda Bodrum lehine sonuçlandı. İlgili karşılaşmanın rakamlarına bakacak olursak Amar Alibegovic'in 20 sayı 8 reboundla oynadığını görüyoruz ki bu sezon aslında en yüksek rakamsal değerinde ulaşmış oldu. Ligin dibi için aslında çok önemli bir karşılaşmaydı. Hafta sonuna doğru oynanan maçlarda da göreceğimiz üzere Denizli'nin Ala'yı yenmesiyle Bodrum'un bu galibiyeti kendi adlarına büyük önem kazanmış oldu. Önümüzdeki haftaya baktığımızda Çağdaş Bodrumspor yine evinde Beşiktaş Emlakjet'i ağırlayacak. Büyükçekmece Basketbol'sa evinde Pınar Karşıyaka ile oynayacak. O karşılaşmaların sonuçlarına göre belki ligin en azından alt kısımlarında sıralamalar değişebilir. Bahçeşehir Koleji evinde Darüşşafaka Lassa'ya 93-86 ile mağlup oldu. Karşılaşma geneline baktığımızda ilk 3 çeyrek Daçka'nın rahat bir şekilde önde olduğunu görüyoruz ama son periyotta Bahçeşehir'in geriye dönme çabalarına da şahit olmuş olduk. Bu çabaların içerisinde Bahçeşehir Koleji'nden Tony Taylor'ın maalesef son çeyrekteki başarısız yüzdeli oyunuyla aslında belki de Darüşşafaka Bahçeşehir'i yenmiş oldu. Çünkü daha önce de söyledik. Tony Taylor maç sonlarında oynamayı seviyor. Maç sonlarında topla oynamayı seviyor ama gününde olmadığı zaman kaçan şutlar bazen de maçın mağlubiyetle sonuçlanmasına sebep oluyor. Tabii baktığımızda David McCormack'ın ve Abdurrahman'ın yaklaşık 36 sayı attığını görüyoruz Darüşşafaka'da.
Bahçeşehir Koleji'nde de Jerry Bouteille'in yaklaşık son 3 haftadır hem Avrupa'da hem de ligde damga vuran Jerry Bouteille'in 14 sayı 12 reboundda kaldığını görüyoruz. Aslında çok iki takım içinde kaybedilmiş ya da kazanılmış bir şey yok şu an için. Önümüzdeki haftaya baktığımızda da Bahçeşehir Koleji Bursaspor deplasmanına gidecek. Darüşşafaka'da Galatasaray Ekmas'la oynayacak. Bursaspor deplasmanlarda zayıf ama kendi sahasında taraftarıyla beraber daha farklı oynayan, daha yüksek oynayan bir takım. Tıpkı Pınar Karşıyaka gibi. Dolayısıyla zorlu bir karşılaşma olacaktır Bahçeşehir Koleji için. Darüşşafaka'da Galatasaray'ı ağırlayacak. Galatasaray, Fenerbahçe ve Efes maçlarından çıktı ligimizde ve daha sonra da Telekom'la oynadı. Bu üçlü seriden sadece bir galibiyet alabildi Galatasaray. O da Anadolu Efes'i yenmişlerdi. Bu sefer Darüşşafaka ile oynayacaklar. Yabancılardan katkı alamayan bir Galatasaray'ı görüyoruz. Debost'un tekrardan önderliğine geçen bir Galatasaray görüyoruz. Kıran kırana bir mücadele olacaktır bu da. Beşiktaş Emlakjet evinde Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulübü'nü 76-73'te geçmeyi bildi. Evinde yine kaybetmedi Beşiktaş. Tabii maçı konuşmaya başlamadan önce şundan bahsetmemiz gerekiyor ki Manisa'nın tecrübeli oyuncusu Darren Russell son bir dakika kala yaşanan bir pozisyonda sakatlandı ve yaklaşık 2,5 ay boyunca sahalarda olamayacak. Program başında söylediğimiz gibi kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız daha güçlü ve daha güzel bir şekilde sahalara geri döner. Tabii maçın aslında sonuna baktığımızda şöyle farklı ve ilginç bir hikaye vardı. Son 4 saniyede Yiğit Aslan basket faul yapıyor. İtirazlar sonucu koca teknik çalınıyor. İki servis atışı oluyor. Kaçıyor. Son top Paco Cruz'un elinde kalıyor. Fakat Paco Cruz son toptan yararlanamayınca karşılaşmayı 76-73'te Beşiktaş kazanıyor. Belki Paco'nun şutu girmiş olsaydı maç uzatmaya gidip oradan başka bir hikayede konuşabilirdik. Tabii maç kadar aslında maçın önüne geçen saha dışı olaylar da oldu. Bildiğiniz gibi Koç Ahmet Kandemir yıllarca Beşiktaş'ta görev yaptı. Fakat şu an için Beşiktaş'ın başında menajerlik ve antrenörlük düzeyinde geçtiğimiz sezon Bursaspor maçında problem yaşadığı Nedim Yücel ve Alimpiyeviç var. Mahkemelik oldukları ve dolayısıyla hem taraftar bazlı hem de yönetim bazlı bazı problemler yaşadı Manisa ekibi. Ama sonuçta baktığımızda bu bir oyun. Bunlar olacaktır, yaşanacaktır. Çok büyütülmemesi her iki taraf için de güzel oldu. Çok da aslında konu en azından bu hafta için büyümemişti ki hatırlarsınız geçen sene zaten yeteri kadar büyümüş ve hatta mahkemeye gitmişti. Yine rakamlara baktığımızda 41-15 Bench katkılarında Beşiktaş'ın önünde olduğunu görüyoruz. 41-29'da da reboundlarda yine Beşiktaş'ın önünde olduğunu görüyoruz. Manisa tarafı hafta içi Berke Atır'ı bildiğiniz gibi Denizli'ye göndermişti. Merkezefendi Belediyesi, Yukatel Merkezefendi Belediyesi'ne göndermişti Berke Atır'ı. Yine hafta sonuna doğru Ege Arar'ı açıkladılar. Ege Arar artık Manisa'da oynayacak. Emanuel Terry ile beraber 5 numara pozisyonunda kendilerine hayırlı olsun diliyoruz. Şu an için ama bu 2-2,5 aylık dönemde hem John Robertson yok biliyorsunuz hem de Darren Russell'ın da gitmesiyle beraber bu 2-2,5 aylık dönemde dönemi en azından geçirebilecek bir yabancı oyuncu aradıklarını biliyoruz. Umarız arayışlarını tez vakitte geçirirler. Çünkü bir Avrupa Kupası macerası yaşıyorlar. Gruplarda Porto ile çekiştiklerini biliyoruz. Türkiye Ligi'nde de zirveyi kovalayan bir ekipler. Önümüzdeki hafta sonu Bodrum'a gidiyor. Yani aslında Muğla'ya gidiyor. Çağdaş Bodrum deplasmanına Muğla'ya gidiyor. Manisa'da hafta sonunda yakın deplasman Ala'ya gidiyor. Manisa Ala maçı gerçekten güzel olacaktır. Hem puan durumu sebebiyle hem de Ege derbisi vasıtasıyla diyelim güzel maç olacaktır. Beşiktaş'ta Bodrum'da tabii bildiğiniz gibi Ahmet Düveroğlu'nun güzel bir başlangıcı oldu. Geçen hafta Amar Alibegovic'in çekmece maçında güzel performansını gördük. Beşiktaş'ı zorlayabilirler. Tabii ki de Beşiktaş tecrübesiyle ve kalitesiyle bir tık önde ama Bodrum'un Beşiktaş'ı zorlayabileceğini düşünüyorum. Ala Manisa maçında da iki oyun kurucusu, iki yabancı oyun kurucusu olmayan Manisa'nın Petkim karşısında zorlanmasını bekliyoruz ama daha hafta sonu var. Maç pazar günü. Pazar gününe kadar belki de Manisa bir transfer gerçekleştirebilir. Pınar Karşıyaka evinde Bursaspor Info yatırımı 95-75 ile geçti. Aslında bakıldığında Samsunspor, Reeder Samsunspor Anadolu Efes karşılaşması da 20 sayı ile bitmişti. Bu karşılaşmanın da 20 sayı ile bittiğini görüyoruz. Maç geneline bakıldığında da Bursa'nın sadece çok ama çok ufak bir süreç içerisinde maçta önde olduğunu, diğer şekilde maçı komple Karşıyaka'nın domine ettiğini söyleyebiliriz. 26-9'luk bir asist farkı var ki bu gerçekten en azından Basketbol Süper Ligi seviyesinde büyük bir fark. Maçın içerisine baktığımızda da Kenan Sipahi'nin gerçekten bu karşılaşmaya özel olarak hazırlandığını anlayabiliriz. Zaten son bir yıldır, hatta 1,5 yıldır Kenan'ın yukarı ivmeli bir performansını görüyorduk. Ama son dönemde sezon başından beri bir durgunluğu söz konusuydu. Yavaş yavaş kendini artırıyordu gerek Avrupa karşılaşmalarında gerek Basketbol Süper Lig karşılaşmalarında. Ama burada Kenan'ın bu sezon özelinde bir tap yapmış olduğunu gördük. Umarız bu performansı yükselerek devam eder. Çünkü milli takımda da gerçekten o taraflarda, o pozisyonda iyi oyunculara ihtiyacımız var. Tabii diğer oyuncularda da Darren Hilliard'ın, yani Errick McCollum'un yokluğunda Darren Hilliard'ın önemli katkısını görüyoruz. Vitto Brown zaten artık kendini standarda bağlamış durumda. Vernon Carey de kendini standarda bağlamış durumda. Dolayısıyla Karşıyaka kazandı. Artık Karşıyaka'nın aslında yavaş yavaş deplasmanda maç kazanmasını bekliyoruz. Bu sezon Karşıyaka evinde 3. karşılaşmasını oynadı ve 3'te 3 yaptı. Artık yavaş yavaş deplasmanda da maç kazanan bir Karşıyaka görüp yukarılara oynadığını aslında görmek istiyoruz. Çünkü artık 6. haftayı bitirdiğimiz süreçte yavaş yavaş yukarısı da şekillenmeye başladı. Ligin sıralaması da şekillenmeye başladı ama hala aslında orada yerini oynatacak olan takımlardan birinin de Karşıyaka olduğunu düşünüyoruz. Bursaspor'daysa aslında sezon başından beri söylediğimiz dengesiz oyun devam ediyor. Bir hafta iyiler, bir hafta kötüler. Bir türlü kendi sistemlerini oturtamadılar. Evet, onların da sakatlık problemleri var. Ama koçla henüz bir net olarak oyuncular arasında bir bağlantının kurulamadığını, oyun sistemlerinin bir türlü oturtulamadığını görüyoruz ki bu hem Avrupa maçlarında hem de lig maçlarında zaten çok rahat bir şekilde karşımıza çıkıyor. Umarız tez vakitte onlar da bu sorunlarını hallederler. Az önce de söylemiştim, Bursa gerçekten güzel bir basketbol şehri. Kendi evlerinde çok iyiler. Pınar Karşıyaka gibi, yine az önce bahsettiğimiz Pınar Karşıyaka gibi. Ama artık Bursa'nın da deplasmanda maç kazanmaya başlaması gerekiyor. Buna dikkat etmeleri gerekiyor. Reeder Samsunspor evinde Anadolu Efes'e 73-93'lük skorla mağlup oldu. Tabii bakıldığında Samsunspor için hedef bir karşılaşma değil Anadolu Efes ama kendi sahalarında hele ki ilk çeyrekte çok güzel oynadılar. İlk çeyreği 27-23'te önde kapattıklarını gördük. Fakat ikinci çeyrek itibariyle Erdemcan'ın yaptığı değişiklikler ve oyun sistemindeki farklılıklarla maçı Anadolu Efes kazanmayı bildi. Çok beklenen bir skor, beklenen bir sonuç. Ama burada öncelikle Anadolu Efes'le alakalı şunu söylemek isteriz ki Erkan Yılmaz'ın 18 dakika oyunda kalıp 3'te 0'la maçı bitiriyor olması bizce Anadolu Efes tarafı için olumsuz bir sonuç. Öbür taraftan da Ante Zizic için muhteşem performansını izlemiş olduk. Belki de sezon başından beri verdiği en yüksek katkıyı verdi ki 22 sayı 17 rebound gerçekten baş döndürücü ve muazzam bir en azından skor olarak öne çıkıyor. Samsun tarafına geldiğimizde de ligin başında transfer edilen Karşıyaka'dan eski dostumuz Sekani'nin yine maalesef maçın içerisine giremediğini ve 10'da 3'lük skorla 10'da 3'lük saha içi şut yüzdesiyle karşılaşmayı bitirdiğini gördük. Tabii burada tekrardan söylemek gerekir ki Samsunspor için hedef karşılaşma değil bu karşılaşma. Ama 6 karşılaşmada bir galibiyetle aslında ligin alt tarafında Denizli ile beraber bekliyorlar. Onlar da umarız bu taraftan kurtulurlar ama Samsun özelinde biliyoruz ki onlar şu an Fenerbahçe, Efes, Darüşşafaka ve Telekom serisindeler. Dolayısıyla bu zorlu seriden sonra kendi hedef rakipleriyle yaptıkları maçlarda belki de daha farklı skorlar alabileceklerdir. Şimdi önümüzdeki haftaya baktığımızda da Samsunspor Türk Telekom deplasmanına gidecek. Anadolu Efes de Tofaş'ı ağırlayacak. Güzel karşılaşmalar olacaktır. Samsunspor'un aslında Türk Telekom deplasmanında, Selçuk Ernak'la Türk Telekom deplasmanında zorlanmasını bekliyoruz. Çünkü birazdan konuşacağız. Gerçekten savunmada bir başka oynamaya başladı Telekom. Bu savunma anlayışı, bu sert anlayış Samsunspor'u birazcık yıpratabilir. Anadolu Efes'in de Tofaş'ı kendi sahasında aslında yenmesini bekliyoruz. Çok Tofaş açısından da işlerin tam olarak güzel gitmediği düşünülürse Anadolu Efes karşılaşmayı kazanacaktır. Galatasaray Ekmas evinde Türk Telekom'a 76-75 mağlup oldu. Aslında maç içerisinde, maçın sonunda şöyle bir hikaye gördük. D-Boss'ta yapılan bir blok sonrasında top Buğra Tuncer'in elinde kaldı ve topun kaçmasıyla Telekom maçı kazandı. Belki Buğra'nın o şutu değerlendirebiliyor olsaydı şu an başka bir şey konuşurduk ama Galatasaray hakkında gerçekten Sürecin devamının sağlıklı olabilmesi adına çok konuşulacak konunun olduğunu düşünüyoruz. Biz sadece şunu söyleyebiliriz. Zaten sezon başından beri yaptığımız yorumlarda Galatasaray'ın yabancılardan yeterli katkıyı alamadığını, ki biz bunu normal şartlarda diğer takımlar için yerliler adına söylüyoruz. Hep diyoruz ki yerlisi iyi olmayan takım, yerlisi katkı veremeyen takım başarılı olamayacaktır. Ama Galatasaray özeline baktığımızda sezon başından beri biz Göksen'ini, Sadık Emir'i, Buğrahan Tuncer'i konuşuyoruz. Dolayısıyla yabancıların istenen katkıyı veremediğini söylüyorduk. Bunu istinaden de Galatasaray yönetiminin aslında Dibost'u getirdiğini gördük. Dibost önemli bir atılım, önemli bir imza. Kesinlikle başarıya ulaşacaktır ki aslında bu maçta da yine iyi bir sayı katkısı yaptı. Ama genel olarak saha içi şut girişimine baktığımızda Dibost'un 11'de 3 ile oynadığını görüyoruz. Buğra'nın, yerli Buğra'nın ki işte bu maç özelinde yerlilerin sıkıntısı, yerlilerin katkı problemi yaşandı. Buğrahan Tuncer'in 11'de 4 ile oynadığını görüyoruz genel saha içi şut girişiminde. Sadık Emir Kabaca'nın ise üçlüklere bakıldığında 6'da 0 ile oynadığını görüyoruz. Evet, Selçuk Ernak gelmesiyle beraber Telekom'da bir savunmada düzelme oldu. Geçtiğimiz hafta da söylemiştik. Eğer Telekom 75'ten fazla sayı yiyorsa Selçuk Ernak bunu bir başarısızlık olarak kendini kabul eder diye. Evet, bu sefer karşılaşma 75 sayıda bitti. Geçen hafta söylediğimiz gibi bu Telekom için hele ki deplasmanda alınan bir Galatasaray galibiyeti çok güzel bir moral oldu. Ama öbür tarafa baktığımızda da Galatasaray için işlerin çok iyi gitmediğini hem ligde hem de Avrupa Kupası'nda söyleyebiliriz. Biliyorsunuz Galatasaray Ligi 2'de 2 ile başlamıştı. Daha sonra Aliağa Petkim mağlubiyetiyle düşüşe geçmişlerdi. En son Efes Pilsen'i, Anadolu Efes'i yenerek Anadolu Efes'in de yenilmezliğine son vermişlerdi. Fakat baktığımızda yine kötü gününde olan oyuncular sebebiyle Galatasaray'ın karşılaşmadan mağlup ayrıldığını gördük. Ve evet, ilk başta da söylediğim gibi Buğrahan Tuncer son topu kullanabilseydi, değerlendirebiliyor olsaydı Galatasaray'ın şu an galibiyetini konuşuyorduk. Fakat tekrardan aslında bunların aynısını söylememiz gerekiyordu. Maça baktığımızda da zaten yine en yüksek katkıyı Dibos'tan aldığını görüyoruz Galatasaray'ın. Ve Sadık Emir'in 15 sayısı var ama dediğim gibi az önce söylediğimiz üzere 6'da 0 üçlüğü bence maçın en kritik rakamlarından biri oldu. Önümüzdeki haftaya baktığımızda Türk Telekom Samsun'u ağırlayacak. Az önce de bahsettik. Samsun için çok zor bir karşılaşma. Çünkü Türk Telekom'un artan bir savunma sertliği var. Buna karşı nasıl bir önlem alacak Samsun hücumcuları diyelim ya da Samsun staffı görüyor olacağız. Galatasaray'da İstanbul'da yine Darüşşafaka Lassa ile oynayacak. Bildiğiniz gibi Darüşşafaka bu hafta deplasmanda Bahçeşehir Koleji'ni yendi ki Bahçeşehir Koleji de gerçekten hem Avrupa'da hem de ligde son 20-25 gündür çok sert ve çok iyi oynayan bir takım.
Galatasaray için bu maçtan da çıkabilecek olan bir mağlubiyetin farklı sonuçlara sebep olabileceğini düşünüyoruz açıkçası. Ama gerçekten kıran kırana ve gergin bir karşılaşma olmasını bekliyoruz. İyi olan kazansın diyelim. Fenerbahçe Beko deplasmanda Tofaş'ı 95-86 ile geçmeyi bildi. Lig serüvenine baktığımızda Fenerbahçe için zorlu ve önemli bir deplasmandı. Bu deplasmandan galibiyetle dönmek tabii ki de kendileri için büyük bir mutluluk ve moral aslında. Tofaş tarafına baktığımızda da ya da Tofaş tarafına bakmadan önce aslında maçın genel gidişatına baktığımızda ilk çeyrekte üstün oynayan ve 30 sayı atan bir Fenerbahçe gördük. Maalesef Tofaş savunmasının çok fazla direnemediğine şahit olduk. Ama daha sonrasında ikinci yarının başıyla beraber farklı bir Tofaş izlemeye başladık ki son çeyrekte de Fenerbahçe'yi zorladılar. Ama yine son dakikalarda güç farkı, denge farkı ile beraber Fenerbahçe karşılaşmayı kazanmış oldu. Tofaş tarafına baktığımızda rakamla konuşmak gerekirse bir önceki hafta Petkim deplasmanında 32 sayı atan Luke Maye'nin bu karşılaşmada 6'da 1 saha içi isabetle oynadığını gördük ve 3 sayıyla tamamladı. Homesley'in ise 8'de 0 üçlüğünü gördük. Dolayısıyla zaten bu istatistikler baz alındığında da ya da bu istatistikler göz önüne alındığında da aslında Tofaş'ın karşılaşmadan çok da fazla galip çıkmasını beklememek gerekirdi. Top kayıplarında da 13'e 7 yine Tofaş'ın üstün olduğunu gördük. Top çalmalarda da 10'a 4 Fener'in üstün olduğunu gördük ki Tofaş gibi hızlı oynayan ve atik, atletik bir takımın tüm maç boyunca sadece 4 top çalma yapması da aslında kendileri için dezavantajlı bir sonuç ortaya çıkartmış oldu. Önümüzdeki haftaya baktığımızda da Tofaş'ın İstanbul'a Anadolu Efes deplasmanına gideceğini gördük. Fenerbahçe Beko'nun da evinde Yukatel Merkezefendi Belediyesi'ni ağırlayacağını görüyoruz. Az önce bahsettiğimiz gibi Tofaş'ın bu sıkıntılı dönemde çok fazla aslında Anadolu Efes'e direnmesini öngörmüyoruz. Fenerbahçe'nin de Denizli'yi rahat bir şekilde geçmesi gerektiğini düşünüyoruz. Fenerbahçe'de bildiğiniz gibi 5 maçlık cezası biten Scottie Wilbekin'in 6. maç olan Tofaş karşılaşmasında kadroda yer almadı. Belki de Yukatel Merkezefendi karşılaşmasında Scottie Wilbekin'i yabancı statüsüyle ilk defa kadroda görebiliriz. Anadolu Efes tarafına bakıldığında da önümüzdeki hafta Tofaş'ta oynayacak. Anadolu Efes'te de bu hafta Shane Larkin'i kadroda görmedik. Belki Tofaş maçıyla beraber Shane Larkin'in de Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde yabancı statüsünde kadroda yer almasını bekleyebiliriz.
Güzel maçlar olacaktır. Herkese şimdiden iyi seyirler. Haftanın son karşılaşmasında Yukatel Merkezefendi Belediyesi Basketbol Aliağa Petkim Spor'u ağırladı. Sezonun flash takımıydı Aliağa Petkim Spor. 5 karşılaşmada 4 galibiyetle Denizli deplasmanına geldiler. 6. karşılaşma için. Denizli de ilk 5 karşılaşmada henüz galibiyetle tanışmamıştı. Bu karşılaşmayla beraber 63-61 galip gelen Denizli de ligin bu seneki ilk galibiyetini almış oldu. Tabii Denizli tarafına baktığımızda Jalen Hudson'ın sakat olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu karşılaşmada yer alamadı. İki yabancısı eksik olan bir Yukatel Merkezefendi Belediyesi vardı sahada. Ama yine diğer 5 karşılaşmada da aslında galibiyet alamasalar da diğer 5 karşılaşmada da büyük performans gösteren Daniel Oturu'nun 19 sayı 11 reboundluk bir katkısını görüyoruz. Denizli tarafında tabii sevindirici olan bir başka durumda bu oynamayan yabancıların yerine süre alan Berke Aygündüz ve Ömer Yasir Küçük'ün gerçekten çok güzel performans sergilemeleri ki bizce aslında galibiyeti getiren en önemli nokta Berke Aygündüz. 11 sayı, 5 rebound, 3 asisti var. Rakam olarak baktığımızda bu istatistikleri bize veriyor ama saha içerisindeki sarf ettiği efor, <coughs> arkadaşlarıyla kurduğu iletişim gerçekten Denizli için çok önemliydi. Önümüzdeki haftalarda da Berke'nin daha fazla süre alarak belki de bu yöneticilik sürecini ilerletmesini bekliyoruz. Ala tarafına baktığımızda yine aslında sezon başından beri muhteşem üçlü olarak bahsettiğimiz Khyri Thomas, David Efianayi ve Zorix'ten yaklaşık 44 sayının geldiğini, 61 sayının 44'ünü bu üçlüden aldığını gördük Aliağa Petkimspor'un. Peyton Aldridge'in yine yaklaşık 31 dakika sahada kalarak sayı bazında takıma çok katkı veremediğine şahit olduk ki bu sezon Aliağa Petkimspor 6. karşılaşmasını oynadı ve aslında bu senaryo Petkim için artık genelleşmiş oldu. Sadece geçtiğimiz hafta Tofaş, içerideki Tofaş karşılaşmasında çok yüksek bir yüzdeyle oynamıştı Peyton Aldridge ama diğer karşılaşmalarda yine böyle çok düşük skorluydu. Takımın skor yükünü aslında muhteşem üçlü dediğimiz Zorix, Efianayi ve Khyri Thomas'ın çektiğini görüyoruz. Eğer bu oyuncular kötü gününde olurlarsa Petkim'in çok fazla bir maç kazanma şansı olmuyor gibi duruyor ki aslında hep konuştuğumuz şey. Bir taraftan da dikkatimizi çeken şöyle bir şey var aslında Petkim tarafında. Hem geçtiğimiz hafta Tofaş'ta uzatmaya giden karşılaşmadaki normal sürenin son hücumunda hem de bu hafta sonu oynanan Denizli karşılaşmasının son hücumunda topun David Efianayi'de kaldığını gördük.
Bu karşılaşma özelinde aslında çok yüzdeli oynayan bir oyuncu olamadı David Efianayi ama hem geçen hafta üçlüyü bekledi hem de bu hafta üçlüyü bekledi. Belki potaya gitse, faul almaya çalışsa başka bir şey olur muydu? Başka bir şey konuşur muyduk? İki maç özelinde de başka bir sonuç konuşur muyduk? Belki faul alabilirdi, arkadaşına asist yapabilirdi ama son iki maçta bu da en azından bizim dikkatimizi çeken bir not olarak kenara yazdığımız bir süreç oldu. İki maçtır son toplar David Efianayi'nin elinde kalıyor ve David Efianayi üçlüyü bekliyor. Denizli ekibinin bu hafta Fenerbahçe Beko deplasmanına gideceğini görüyoruz ki onlar için gerçekten zorlu bir fikstür başlıyor. Zorlu dörtlü dediğimiz Anadolu Efes, Fenerbahçe, Telekom ve Darüşşafaka dörtlü serisi başlıyor onlar için. Ve o seriye 6 maçta bir galibiyetle giriyorlar. Umarız en azından galibiyet alabilirler o seri içerisinde. Fenerbahçe, Efes, Telekom ve Daçka serisinde. Aliağa Petkim de evinde Manisa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nü ağırlıyor. Ligin iki flaş takımı bu sezon özelinde karşı karşıya gelecekler. Daha önce hazırlık karşılaşmalarında da karşı karşıya geldiler. Manisa'nın iki kısasının olmadığını biliyoruz. İki kısanın da sakat olduğunu biliyoruz. Manisa'nın yeni kısa aradığını biliyoruz. Zorlu bir süreç olacak Manisa için bu süreç. Bakalım hafta sonuna kadar yeni bir yabancı bulabilecekler mi yoksa Berkay, Dorukhan, Paco ve Kaan'la mı oynayacaklar? Görelim. Bizi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta sonu olsun. Güzel maçlar izleyelim. Önümüzdeki hafta yeni bölümde tekrardan görüşmek üzere.